Herkese tekrardan selamlar. At Yarışları Tahminleri kanalı Horse Turk'te birlikteyiz. yedi Ağustos Perşembe akşam Kocaeli altılı ganyan yorumlarımı paylaşacağım. Toplamda dokuz koşu, iki altılı ganyan bizlere beklemekte. Bir önceki videoda gündüz Ankara tahminlerine değindik. Sıra geldi Kocaeli'ne, hemen başlıyoruz. Birinci koşuyla, satış koşusuyla birinci altılı başlayacak. üç yaşlı Araplar bin beş yüz kuma çıkıyorlar. Buranın e, bizde favorisi üç numaralı Elif'le olacak Cem Altun idaresinde. Rakibi iki numaralı Tatar Uşağı Kürşat Yılmaz, bir numaralı Şanslı Kerem Fırat Aslan ve dört numara Kirazlı Ali Yıldız. Yani birden dörde kadar olan atları eşit şansta görmekteyiz. Sıralama üç, iki, bir, dört şeklinde oldu. İkinci koşu şart beş bir mücadele, üç yaşlı İngilizler bin dokuz yüz kuma çıkıyorlar. Bankomuz burada e, bu yarışta son yarışını kazanan üç numaralı Trouble Boy'un Muhammed Mirbilgin'le tekrardan kazanmasını bekliyoruz. Kocaeli'de ikinci koşuda üç numaralı Trouble Boy bizim bankomuz olmuştur. Üçüncü koşuya geldik. Şart beş dört yaşlı Araplar bin sekiz yüz kuma çıkıyorlar. Yani ben bu yarışta iki at arasında kaldım. Duruma göre birini tek atabiliriz yarış saati yaklaştığında ama şimdilik ayırt edemedim. üç numaralı Kader Gücü Muhammed Mirbilgin. Bir yanda da iki numaralı Turna'da Ali Yıldız. Yani üç iki bana göre yeterli duruyor bu yarış için. Dediğim gibi e, duruma göre burayı teke düşürebiliriz bu iki safkan. Sonuçta beş at koşuyor. Çok fazla da e, yani kasmamak lazım. O yüzden şimdilik üç iki diyoruz ama. Dördüncü koşu saat on dokuzda yapılıyor. İkinci altılıda bu yarış ile başlayacak. Buranın bizde favorisi beş numara Himalayan Selim Kaya ile rakip olarak yedi numara Secret Love Eren Aktu, dokuz numara Katerina Muhammed Mirbilgin, altı numara Mitros On Fire Ali Yıldız ve üç numara El Rio sürprizli Enes Bozdağ'la olabilir. İlk ayak olması sebebiyle biraz karmaşık bir yarış gibi geldi bana. Sıralama beş, yedi, dokuz, altı, üç şeklinde oldu. beş, yedi, dokuz, altı, üç. Gelelim beşinci koşu. Şart bir mücadele, üç yaşlı Arap tayları bin iki yüz kumda ilk kez start alacaklar. Favorim beş numaralı Lalibela Erhan Aktuğ'yla. Rakip olarak burada iki numara Çelik Bengü Kürşat Yılmaz, üç numara Gevre Onur Atmaca ve yedi numara Tatlı Dünya Kurtarı Kürsi'nden Onur Yıldız'la Gürsu Caş çaprazlamasıyla yazdık. Sıralama beş, iki, üç, yedi. Altıncı koşuya geldiğimizde bu yarış handikap on yedi üç çıkar İngilizler bin dört yüz kuma çıkıyorlar. Favorim altı numaralı Power of Hakim elli iki buçuk kiloyla Nevzat Avcı'yla oldukça da formda geliyor, son iki yarıştır kazanıyor. Yani sanki yine kazanacak gibi ama ben tek atmak istemedim. Tam güvenemedim açıkçası. Rakibi bir numaralı Çağan'ım iki yarıştır ikinci oluyor. Biraz ağır kilosuna rağmen ikinci atımızdır. Daha sonra dört numaralı You Are Just Fine Muhammed Mirbilgin ve beş numara Winner Devil Ali Yıldız. Sıralama altı bir dört beş şeklindedir. yedinci koşu çok fazla söze gerek yok. iki yaşlı İngiliz tayları kısa vade sekiz bin dört yüz kum. dörtte dört yapan iki numaralı Kaptan Bey Ali Yıldız'la bir kez daha kazanması normal sonuç olmasını bekliyoruz. Bankomuz yedinci koşuda iki numara. sekizinci koşu yine şart bir üç yaşlı Araplar dişi tayların bin iki yüz kum yarışında. Burada favorimiz altı numara Prenses Melisa Muhammed Mir Bilgin'le, rakibi dört numaralı Julnar Görkem Özçelik. Daha sonra gümbür gümbür temsilcilerinden burada öncelikle iki numaralı Hürhan'a Okan Gökçe ve Ekürülerden yedi numaralı Sakız Adası Ali Yıldız, sıralama altı dört iki yedi. altı dört iki yedi. Son yarış handikap on beş, dört yukarı Araplar bin sekiz yüz kumda start alıyor. Favorim yedi numaralı Öztamer Ali Yıldız'la bu kuloyla normal şartlarda sanki artık kazanması lazım. yedi numara benim favorim ama yine de ne olur ne olmaz Ekürlerden dokuz numaralı Gökçe Kurt'u yazdık. Burada yani iyi bir safkan, o da uygun kilosuyla koşuyor. Başka burada dört numara zaten ekürisiydi. Onu belirtelim bir kez daha. dokuzda dördü yazmış oluyoruz. iki numara İzmandut. Burada yine İbrahim Sefa Söğüt'le yazdığımız bir diğer isim. Onun dışında yani normalde bu kadar yeterli. yedi, dokuz, iki. Bu şekilde bence üç at yeterli. Siz tabi isterseniz ekleme yapabilirsiniz. Bizim fikirlerimiz bu yönde. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Beğeni ve yorumlarla desteklerinizi bekleriz. Şimdiden herkese Kocaeli programında bol şans.